Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tofaş Modifiyeli Park Etme oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Hemen oyuna girelim. Ee, hmm, hemen bir serbeste girelim. Reklam izleyeceğim. Burada keseyim arkadaşlar. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen kendimi sağ köşeye koyayım arkadaşlar. Girelim oyunumuza. Evet. Gereken şeyleri açalım. Tam bir tofaşlı olduk arkadaşlar böyle. Oynayalım. Oo, bayağı bir kasıyor arkadaşlar. Of, drift'e bak be. Antenler de vallahi bayağı büyük. Arkadaşlar ben bu arada aldığımdan beri bayağı bir, bir iki aydır oyuna girmiyorum. Of. Ya her araba öbür şeritte. Oha, korna. <laughs> Orijinal Tofaş kornası. Oh. Arkadaşlar eğer bana şimdi bir sıkıntı oldu. Evet. Sıkıntıyı kapattık. Evet, drift atıyoruz arkadaşlar. Oğlum nasıl bir oyun ya? Devam ediyoruz arkadaşlar. Of, drift'e gel. Ah! Acaba şu şeyler var ya. E, evet. Şuradaki şu kırmızı şeyi vurunca acaba su çıkıyor mu? Dönüp bakalım. Çıkmıyormuş. <laughs> Of, harekete gel. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı yapmazsanız da canınız sağ olsun. O parayı almayacağım çünkü para önemli değil.
Arabanın sesi maşallah külüstür Mercedes arkadaşlar. Oo. Nasıl kaydırıyor la bu? Arkadaşlar bir hata oluştu. Hemen kapatıp geri açıyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden hıp hızlı devam ediyoruz. Evet, gerçek bir tofaşçı olduğumdan etrafıma bakar. Of, çarptık lan. Evet, etrafıma bakmıyormuşum demek. Oo. İstanbul Atatürk Caddesi kaza. No yüz otuzuncu evin önü. Evet arkadaşlar, şimdi yarış yapalım şu adamla. İnşallah düz gider. İnşallah dedik ama. Neyse böyle de gideriz. O önden başladı çünkü bende Tofaş var. Dönme abicim be. Neyse kaydıra kaydıra gidiyoruz en iyisi. İş. Çarpacağım belliydi, o yüzden dedim. <gasps> Oha lan. Tofaş o kadar güçlü müydü? Arkadaşlar şehirden ne olmadıkça yıktık. Evet devam ediyoruz. Bu ne aga? Kendi kendine açılıyor. Arkadaşlar devam ediyoruz. Uhu. Böyle bir Tofaş oyunu yok ya. Sen bana sor Leyla. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kaydıra kaydıra.
Evet arkadaşlar. Acaba bu küçücük alanda kaldırıma çarpmadan drift atabilir miyiz? Abicim deniyoruz. Bir, iki ve üç. Evet. Arkadaşlar, bu videonun da sonu olsun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.